Ben de her kadın gibi zaman zaman değişiklik istiyorum. Mesela saçımı değiştiriyorum, yeni ayakkabılar alıyorum, gardırobumu yeniliyorum. Aslında ev eşyalarını da değiştirmek istiyorum ama o kadar kolay olmuyor tabii.
E kolayı var.
Arçelik'ten No Frost buzdolabını ister L C D hediyesiyle al, ister ön ödeme fırsatıyla bin üç yüz elli liraya varan indirimle. Üstelik World'e özel bin beş yüz liralık harcamada mutfak robotu hediye. World'le şimdi al, artı sekiz taksitle öde ya da Nisan iki bin on birde ödemeye başla.
Ucuz diye çürük domates alır mısınız? Tabii ki almazsınız. Peki neden ucuz diye kalitesiz mobilya alasınız? Özbay Mobilya'ya gelirsiniz, kaliteli mobilyaları uygun fiyata alır gidersiniz. yedi yüz doksan liradan başlayan fiyatlarla kaliteli mobilya Özbay'da. dört yüz kırk dört on dört on yedi özbay mobilya nokta com.
Ya iyi ki geldik, baksana şuraya bak, çok güzel.
Buyurun.
Aa. Ya Bayrofon olmasa evden çıkacağın yoktu.
Yavrum Vayrofon'la bana her yer ev. Hadi bakayım yudumla. Çocukları arayayım bakalım ne yapıyorlar.
Fırla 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 fırla, medya medya kameralar çek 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 çek. Özür diliyorum. Evet, bangır bangır ev telefonunu sempoze eden Cem Yılmaz cep telefonuna konuşuyor.
Çocuklar.
Bütün medya çeksin. Çekin kardeşim, herkes görsün. Ne oldu? Ev telefonunu sempoze ediyordun. Cep telefonunda konuşurken yakalandın işte.
Ali Bey bu Vayrofon cep telefonu üzerinden ev telefonumla konuşuyorum.
He, yalana bak.
Vayrofon nedir abi? Cep telefonu Wi-Fi olan her yerde ev telefonu oluyor.
Vay vay vay. İnternette kolay. Sokakta ne olacak?
Sokakta da üç G üzerinden konuşuyorum. Ev telefonu cebimde yani Ali Bey.
Cebinde mi? Ee, o zaman şöyle yapalım. Ben bükemediğim bileği öpeyim. Arkadaşlar da size o bağırdığım görüntüleri montajlasınlar, çıkarsınlar. Benim çoluk çocuğum var çünkü. Lütfen. Beyler, e, Cem Bey şimdi zaten evden görüşüyormuş. E, onun daha fazla özeline girmeyelim. Görüntü alırsak çıkalım.
Ev telefonu her yerde, bedavalar cebinizde. Vayrofonu hemen indirin, bu fırsatı kaçırmayın. Evde teknoloji çok, ev gibisi yok.
iki yüz bin konutun anahtarını teslim eden Türk Konut'tan büyük fırsat. Temelli'de müstakil imarlı arsalar. yüzde yirmi beş peşin, altmış ay vade. Kendi evini kendin yap. Türk Konut. Telefon sıfır üç yüz on iki dört yüz otuz beş elli altı elli.
Tencere aşkı, porselen aşkı, çatal kaşık bıçak aşkı, mutfağınızın farkı, Şefar.